Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık arkadaşlar. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.